Evet, hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yine bir oyun videosuylayız. E, bugün Five Nights at Freddy's e, bir oynayacağım. Ve çok heyecanlıyım. Neyse, sizi bekletmeden hadi başlayalım. Eğer videoyu beğenirseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı unut- unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ve hadi başlayalım. Evet, ses biraz yüksek, kusura bakmayın. Ee, sesimi sesimi duymazsanız ee, yani özür dilerim, yapacak bir şeyim yok. Hadi başlayalım. Evet, başlıyoruz. İnşallah başlayacağız. Evet, başladık. Aa, peluşlar yoktu. <laughs> Nasıl açacağız? İlk defa oynuyorum da o yüzden bilmiyorum pek.
Hello? Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. Um, I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last
Heh, tamam, kapattım. Ee, evet, böyle. Kalitesi yani biraz eski oyun gibi duruyor. İlk defa oynuyorum. Yani kendime göre yorumluyorum. Ee, az önce bir kanaldan video izledim. Aslında Golden Freddy şuradaymış. Yani görünmezmiş. Bu önümüze geldiğinde e, görünmezliğini açıyormuş. Aslında burada önümüzdeymiş Golden Freddy. Öyle bir teori var. İnşallah telif yemem. Evet, Bonnie, Chica hepsi burada. Galiba e, şarjım biterse ışıklar sönecek. Şurada Freddy'yi göreceğiz. Yani öyle bir şey. Pek bilmiyorum ama. Evet, şu an Bonnie, Chica yerinde duruyorlar. Ee, aslında hepsi bize bakacakmış da. Yani bu bildiğim teorileri söylüyorum. Yani kızmayın bana. Ee, hepsi bize bakacakmış da böyle Foxy mi ne biri geldiğinde bütün hepsi kameralara bakacakmış. O da oyundan kaldırılmış. Benim bildiğime göre.
Ee, FNAF iki, FNAF üç videoları da gelecek. FNAF dördü belki e, videosunu çekerim. Ee, Sister Location da gelebilir. Sister Location hiç oynamadım. Yani sadece ismini biliyorum. Hiçbir bilgim yok onunla ilgili. Sadece iki üç kere e, FNAF üç ve FNAF iki oynamıştım. dördü de FNAF dördü de bir kere oynamıştım. biri hiç oynamadım. Ama biliyorum. Videolardan falan. İlk hamleyi bunu yapardı ama ilk gece bir şey gelmeyecek sanırım. Bekliyoruz. Şöyle kameralara dolanalım. Aa, kameram bozuk. Nasıl yapacağız? Bir şey mi tıklamam lazım? Bunu yorumlara yazarsanız ben bunu bilmiyorum ama ne olmuş? Kamera displayed auto. Ha, kamera bozuk. Ama onu nasıl yapacağız? Aa, Bonnie, Bonnie harekete geçti. Tamam. Flash. Aa, ikide flash vardı ya şurada. Flash var zannettim. Bakalım. Buraya bakalım. Kapılar. Ha. Softlaştırılmışlar. Arkadaşım oynuyordu çünkü. Ben de izliyordum. Yani direkt kapı bir anda böyle oluyordu. Bir anda kapanıyordu. Böyle ışınlanıyordu kapı. Bonnie burada. Endo da burada. Foxy ha, biraz aralamış. Ama ilk gece çıkmıyor diye biliyorum. Ha, Bonnie buraya geldi. Chica ile Freddy hala burada. Chica ikinci gece saldırıyor. Şuralara bakalım. Burası Chica'nın yeri. Evet. Burası mutfak. Burada Bonnie'nin bize baktığı yer. Burada Foxy'yi göreceğiz. Burada da kapının arkası. Burada diğer kapının arkası. Şu B iki buranın arkası. Şu dört B de buranın arkası. Aa, gece bitti. Çok iyi. Kimse de kapımıza gelmedi. Bir arkadaşımı üç dakika mı ne izlemiştim. Pek bir şey bilmiyorum. Çok tanımı yok yani. <laughs>
Uh, hello? Hello?
En son bozulacak böyle böyle. <laughs> Ha, biri mi yürüdü? Foxy. Foxy ikinci gece veya üçüncü gece Allah gelebiliyordu. Bir şeyler oldu. Kamera, kamera. Ha, Bonnie burada. Bonnie burada. Ee, bir tane de videodan izlemiştim. Belki bulabilirsem. Anime FNAF varmış bildiğime göre. Üçüncü gece geçeceğiz. Videoyu bitireceğim. Ee, anime FNAF varmış. Onu yapabilirsem, hani yükleyebilirsem yüklerim ve hep beraber oynarız. Siz izlersiniz, ben oynarım. Sadece videoda görmüştüm. Pek bilmiyorum onda. Yani yarısını falan. yüzde ellisi. Restrooms. Ha. Böyle e, mesela şurada falan yazıyor böyle. Bunlardan e, şey yapmaya çalışıyorum. Mesela İngilizcemi falan geliştirmeye çalışıyorum. Ben oyunlara bu gözle bakıyorum. Digging Arena. Backstage. Burası arka oda. Bir şey yürüyor. Bir şey yürüyor. Bonnie. Aa, bu ses dosyası bu arada yüzde otuz geliyor. Bir tane videodan görmüştüm. Bonnie. Bonnie. Bonnie orada. Bonnie orada. Gelmiyor. Şu an. Ben kapattım. Bir dakika. Abo tamam tamam. Bir dakika, alarm verecek mi? Abo çok alarm verdi. Tamam. Bonnie hala kapımızda bize bakıyor. Chica, Chica da burada. Evet, o. V mi? William Afton? W Hall Corner. D Hall Corner. Chica mı hareket ediyor? Aa evet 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 evet. Chica, Chica hareket ediyor. Bonnie gitti mi? Hayır, Bonnie burada. Chica burada. Freddy. Freddy.
Gitti. Tamam, ikisi de şu anda burada. <coughs> Freddy burada. Ee, hepsi ayaklandı oğlum. Bu ne? Ee, video evet biraz uzadı, kusura bakmayın. Aa, Chica burada. Tamam, Chica burada. Ah. Endon'un odasına gitti. Fox burada. Chica. Chica burada. Chica, şu camda görmeniz lazım ya. Bonnie. Aa, Bonnie bak. Şu Bonnie çok şöyle havalı duruyor. Chica nerede? Chica da burada. Yeee, gece bitti. Hatta tamam. İkinci gecede bence bitirelim. Bunda jumpscare yiyeceğim. Bilerek şöyle yapacağım. Madem şey yapmıyor musunuz abi, ben de böyle zorlarım elektriği. Ben de zorlarım abi. <gasps> Freddy ha. Açarım abi, bir dakika jump.
Hello, hello. Hey, you're
Jumpscare yiyeceğim. Bilerek ama. Chica mutfakta. Iu. Iu. Ne yapacağız? Sıkıldım. Heh, Chica gel. Ağza bak ağza. Pizza açar şuradan böyle bam. Geliyor. Gel. Gel gel. Ee, sesi kısacağım. Sesi kısacağım. Kul- kulağınızın gitmesini istemem. Gel artık Chica. Gir bakalım. Hadi. Kafana direkt bu inmesin. Chica. Chica'yı bozacağım şu an. <laughs> Oy. Aa dur, ses yoktu. Oy. Oy. Chica hala gelmedi. Bonnie de burada. Abo Foxy geliyor.
Kulağınız gitti, özür dilerim. Foxy ikinci gecede çıktı, hayret. Pardon, üçüncü geceydi bu değil mi? Tamam, bitsin artık. Game over. Aa, Freddy burada e, yüzde sıfır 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 bir ihtimalle bir videodan görmüştüm. Golden Freddy'nin jumpscare'ını görebiliyormuşuz. Custom Night mı? Oha. Evet arkadaşlar, bir şey deneyeceğiz. Hepsini yirmi yaptım bakalım. Ready. Video birazcık uzadı, kusura bakmayın. Buraya kadar izlediyseniz like atmayı unutmayın. E, tabii videoyu beğeniyorsanız. Oha. Foxy, Foxy. Bu geceyi geçebilirsem Nereci? Ne yapacağız be? Oo. Oo yo. Keşke yapmasaydım. Abi çok sinirlendi. Bonnie, Bonnie burada. Chica burada. Tamam. Tamam. Freddy burada. Kapıyı aç. Freddy buraya geçti. Bonnie nerede? Bonnie burada. Foxy. Tamam, çıkalım. Bonnie. Tamam, Bonnie burada. Aa, Freddy kapıma git artık. Tamam, Bonnie burada. Chica burada. Foxy. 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 O Freddy git artık. İkisi de gelmiş. Tam gidiyorlar mı? Bonnie burada. Freddy. Freddy git artık be. Abi ne yapacağım? Tamam yeter. Bonnie gitti. Abi biri gidiyor biri geliyor ya. Foxy. Foxy burada. Şarjım hala üç. Çok iyi. Çok iyi. Bonnie gitmiş.
Merhaba bro. Pardon. Bro. Bueno, bueno zaten. Kim o? Miş. Tamam, Bonnie burada. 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 Freddy. Bonnie. Bonnie yapma. Abi zaman niye geçmiyor? Ya Freddy git artık. Tamam, Bonnie gitmiş. Bonnie gitmiş. Bonnie. Bonnie yine burada. Artık Freddy git artık. Freddy burada. Freddy gitti. Hayır. Hayır ya. Abi kapıyı açmayacaktım. Hayır ya. Neyse, video çok uzadı. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.